Heh, tamam.
Neymiş ya? Sağ üstteki şey ne sıfır yazan?
Eyvallah, eyvallah abi. Hoş geldin tekrardan Sabri.
Sabri hoş geldin.
Teşekkür ederim Sarıgör.
Buralar muhabbeti şey yapıyorum.
Kim offering kullandı lan?
Bana bir şey geldi. Bende bir ekranda bir şey gözüktü.
Ben
Bak.
Bende de
kullanmadım. Ben
Böyle
Pis adam.
açmadım.
bir kart gibi bir şey.
o
Ben hiçbir şey ellemedim ha.
Mete açmış Mete.
Ne kartıydı?
Vallahi
Kartın adı neydi?
Çaktırmadan açmış.
bilmiyorum ki lan.
Hadi oradan.
Yani bilmiyorum ki.
Hii, haksızlık.
Vallahi hiçbir şey.
Hacked.
Oo!
Kardeşim ben bunları kayıt alıyorum. Ben bunları kayıt alıyorum.
Kavgaya offeringle girdi.
Beril mi yaptı onu?
Ben
Beril
Ulan kayıt
yapmadım.
yaptı tabii lan.
Ben yapmadım. Yalancı.
Ben hala videoyu paylaş.
Ben böyle yalan görmedim arkadaş.
Bende bir şey çıkmadı ya. Kimin ekranında çıktıysa ondadır.
O yapmıştı. Ha, olabilir.
Ben bir şey yapmadım. Ben ben yayın, benimki kayıt da değil.
Abi.
Ben yayındayım yani.
Oy.
Yayındaki arkadaşlar kim yaptı sizce?
Aa, bir şey diyeceğim bir dakika. Benim mouse'um...
<laughs>
Aa, bir dakika.
Alt tab, alt tab, alt tab yap tekrar.
Abi çok bahtsızım ya. En sevmediğim harita bu benim ya. Ama
Ne mısır tarlası? Çok güzel.
hiç sevmiyorum burayı.
Küp küp atmaya başladı gene benim kalbim ya.
Öyle mi Mete?
Hmm.
Demek ki ya yalan.
Ha gitti gitti Beril. Tamam. Gitti gitti Beril. Tamam.
Ben yemem bunları Mete. Yemem.
Yok yok. Vallahi hakikaten gitti ya. Dur bakayım. Evet gitti. Hakikaten gitti.
Çok minnoşsun, dur.
Evet.
Ay bana yaklaştı. Dur.
Hmm.
Hem cinsin bir karakterle oynuyorum. Lütfen ona göre Beril'cim.
<laughs> Aa!
Lütfen.
Lütfen. Tamam.
E ben ama yani yapmıyorum.
Evet ben bunu demek istemedim Beril.
Hmm.
Ana geliyor galiba.
Merhaba. Nerede, neredesiniz lan? Burada olduğunuzu ümit ediyordum.
Anam. Aa aynımda, aynımın çaprazı geldi.
Güzel giriş yapmıştım.
Hazıra konmuşsun kardeş.
Hanım asıl hanım.
Bu oyunun grafiklerini mi yükselttiler ya?
Bu kim bu? Bir dakika. Sen kimsin? Boşluk sen misin bu?
Evet de hazıra konup da alarmı çalıştırman çok güzel oldu. Kaç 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 gelen var sahip. <laughs>
Aa yeter be. Bunun tuşunu değiştireceğim abi.
Hayır dur bir şey diyeceğim sana.
Merhaba.
Hayır hayır katilciğim bak iyi güzel iyiyse şekerim ver.
Space ne ya?
Allah Allah.
Adresini söylerim hepsinin.
Beril Hanım.
Ulan. O kadar mouse sensitivity'm çok yüksek.
Mete dur Mete dur Mete dur. Beni tahmin et.
Öldün mü? Dur.
Tahmin et.
Ha.
Tahmin et. Allah razı olsun. Allah tutun etsin.
Tamir et.
Güzel kardeşsin sen.
Hoppa.
Hmm.
Hoppa. Gel. Bak narin dokunuyorum sana.
Bakın şimdi.
Sana narin dokunuyorum.
Sağ ol. Ümitlerimi şey yapmadan yaptığın için çok teşekkür ederim. Gel
Haydi bak.
Bu
Mete bak sana bir şey yapacağım. Dur şimdi Mete.
bu işi iki üç kere
Sağa
Ne yapacaksın lan?
de halledebiliriz.
sola bak. Map'e bak şimdi sağ solda bir şey görüyor musun bak. Gördün mü şu tarafı?
Sesinizi duyuyorum.
Gel gidelim.
Boşluk görmedim devam.
Ay bana
Birbirinizi iyileştiriyorsunuz.
Boşluk gitme oraya. Boşluk gitme oraya.
lan o taraf kötü çıktı.
Boşluk gitme oraya.
O taraf kötü çıktı.
O tarafa gitme, o tarafa gitme.
Birbirinizi iyileştiriyorsunuz ve ben birbirini iyileştiren şeylerden hiç hoşlanmam. Hiç.
İnsancıklardan.
Evet.
Tuna, Tuna
Konsantre.
yapıyorum diyorsun.
Hmm.
Biz yarım bıraktık bir tanesini.
Konsantre.
Aha makine şey buldum. Boşluk geliyor musun?
Ben yokum, kaybettim seni.
Hmm.
Motherfucking konsantre.
Ah açtınız.
Hepiniz beceriksizsiniz ya. Valla.
Arkadaşlar haritaya bakın, şeylerin yerini göstereceğim. Bakın gördünüz mü?
Yo yo açma açma. Sakın.
Bu offering değil ki.
Ha öyle mi? Yerden buldun Ozan aç.
Tabii. Ha.
Bak bak. Bir jeneratör çalışmış bile.
Bak bende öyle offering offering bir şey yok yani.
Hmm.
Benim ekranımdan göz...
Aman be kardeşim ya.
Kardeşim şunu düzgün tahmin et.
Allah canını almasın. Boşluk sen buna dokununca buna bir şeyler oluyor ya.
Beceremem, beceremem. En masum ka- katil olduğumda becerdim. Yazık Beril'in şanssızlığı o da. İlk defa jeneratör yapmayı başardım.
<laughs> Ya izlerinizi görüyorum, farkında mısınız acaba?
Kardeşim benim Quick Time Event'te sıkıntım var ya.
Bununki Quick Time Event değil ha. Başka bir dünya bu ya resmen. Aa yeter ama. Kolay olsun diye E'ye aldım ha, daha da zorlaştı.
Bu ne? Makine mi? Vallahi.
Ya ama gerçekten en zayıf noktam bu haritaydı ve bu harita geldi arkadaşlar.
Kim bu?
Nefret ediyorum bu haritadan.
Kim o?
Ne kadar uzun sürüyor ya.
Evet, bu jeneratörler uzadı mı? Ne oldu?
Gel gel az önce jeneratörü patlatan gel. Gel buraya gel. Gel.
<laughs>
Gel. Gel.
Şefik sana diyor.
Ben başka jeneratördeyim ya.
Hayır hayır hayır. Yapma. A- ablamsın benim.
Ha.
Allah kahretmesin.
Demin öyle demiyorduk. Gel buraya. Gel buraya.
Allahu Ekber bir şey oldu. İçine şeytan kaçtı.
Gel buraya.
Ablamsın. Ablamsın. Bir tane bir tane abla.
Demin öyle demiyordun.
Mısır
Heh.
Bir tane abla.
bak.
Ablası, ablasının gülüyüm ben.
Şefik sen misin?
Yapma.
Evet yapıyorum.
Ablanın gülü.
Ha tamam.
Ablanın bir tanesi.
Allah
Ablanın. Ah.
Bu arada menüyü de, menüden kontrol değiştirdim, değişmemiş abi.
Allah.
O yüzden patlıyorum sürekli.
Dur ablası.
Ama ama yani böyle olmaz ki. Böyle
Abla al şunu kapak.
böyle olmaz. Böyle kaçışamayız.
Kaçışırız, bence çok güzel olur. Abla görüşürüz. Kendine iyi bak.
Yalnız Tuna yayında öyle bir konsantre olmuş ki yayın dondu.
Ha.
Yemin ediyorum adam öyle bir bakıyor kameraya.
Bu kaçışlarınız sadece beni daha da heyecanlandırıyor.
Yayın dondu sandım.
Gerçekten
Kaldı üç.
yani. Hmm.
Kimi yakaladı? Kimse yakalanmamış, güzel.
Yakal, ben kaçtım. O camiden kaçtım.
Ya şu şeyler benim gözümü çok yoruyor.
Seviyorum.
Çünkü şu mısır koçanları var ya, Allah belasını versin ya.
Bir yazın gelişini bir de senin kaçışlarını seviyorum boşluk.
Ho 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 ho. Ben daha jeneratörle uğraşmam.
Oy.
Ben zirve...
Valla ben bir tane daha tamir ediyorum.
Hadi biriniz yakalansın, kahraman olayım. Sıra kahraman olmakta.
Ya orada değilim ben ya.
Ama yani
Nefes bile almıyordum ya.
Son,
<laughs> ya ama bir şey değil mi?
Seni, seni astıklarında Şefik geldi mi yardımına?
Üstünde yeşil. Mısır koçanları da yeşil.
Geldi.
Çok güzel kamufleydi bence.
Aha, son bir.
son, son biri yapayım
Ay sapladı beni. Ay val oy.
Haydarina.
mı? Son biri yapayım mı?
Omzumdan girdi.
Son biri yapayım mı, yapmayayım mı?
Ha. Tuzak da koydu.
Tamam.
Boşluk neredesin?
Kamplamayacağım. Çünkü kamplamak doğru bir şey değil Şefik.
Aa.
Kendime çarptım Allah'ım ya Rabbim ya.
Evet
Bana, bana kurt.
Neyse.
ya. Çok uzaktasınız abi.
Ee...
Siz takılın ya. İyi gösteriyormuş hepinizi bana.
Külün.
<coughs>
Allah canını almasın. Yok buradaki ben değilim.
Hala burada. Yaklaşmayın, takılın. Zaten en yakın adam beş yüz metre ileride.
Ama kap.
hmm. <laughs> Tuna.
B.
<laughs> Gördüm ki. Bak be...
Allah bir dakika. <laughs> Hayır. Hayır.
Ne?
Anam anam.
Köşeye sıkıştı, kıyamam.
Öldüğüm yere bak.
Dur. Dur bir dakika. Orada onu kurtaracaksınız biliyorum ama.
Bir dakika. Ya.
Ben niye öldüm ya?
Kahraman olamadım.
The thrill of the hunt ya.
Hocam mouse M bire basar.
Yaz.
Ulan öldüğüm yere bak. Allah belamı paket servisi yapmışım kendime.
<laughs> Aynen çok kötü.
Bir dakika, birisi az önce göğe kalktı. Şefik niye öldü?
Evet, niye öldüm? Daha vardı.
Abi kurtar. Mete?
Daha, daha vardı ya.
E canım.
Mete?
Boş sürünüyor musun?
Niye sola koşuyor lan?
Mete düştü Mete.
Niye gittim geriye kaçtım?
Boşluk çok uzaksın
Niye
Mete ona yardım
kardeşim.
sola koşuyor?
etme Mete. Bak.
Mete. Mete yardım eder misin Mete?
Sana ne ödüyorsa.
Boşluk iki dakika, iki dakika beklersen senleyim. İki dakikaya sendeyim.
Kan, kan kaybediyor Mete. Mete kan kaybediyor.
Boşluk Allah'ını seversen bastır. Onu da mı ben öğreteyim ya?
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Yarayan yerine bastır.
Kanımızda boğulmayacak mıydık? Hani partiydi? Hani her şey çok güzeldi? He? Nerede?
Dur dur ben göstereceğim güzelliği şimdi dur.
Yok, boşluğu kal kaldırırsan Mete Beril buralarda.
Geri gidiyorum abi. Son kapıyı açıyorum şu an.
Çabuk her şeyi bırak kaldır.
Aç. Hadi görüşürüz beyler. Kendinize iyi bakın.
İnanmıyorum. İnanmıyorum ama
Ben sat ben sattım gidiyorum hocam.
Vallahi sattı gidiyor.
neyse güzel. İnşallah doğru yerden satarsın ya.
Şu an ben kapının önündeyim hocam.
Mete ne olur gitme. Mete ne yapıyor? Nereye gidiyor Mete? Yapma Mete.
Oğlum ben hakikaten kapıya gidiyorum şu an.
<laughs> Tuna'nın son an Tuna'yı son anlarında yalnız bıraktınız.
Benim umurumda değil. <laughs>
Aa ve aa
Ya Tuna nasıl öldün? Dur geliyorduk kardeşim ya. Allah'ını seversen.
yani elim mi kaydı? Basamadım lan. Yavaş bastım herhalde Space'e.
Son anlarında yalnız bıraktınız adamı ya. Böyle bir şey
Eli,
Boşluk nasıl bir canın var?
olamaz.
elim böyle kaldı.
Allah'ını seversen.
Aa, Space'e basan yerim
Heh.
Am
kaldı.
Gel lan gel.
nereden gidiyoruz? Çıkış nerede?
Çıkış açtım da göz, gözükmüyor mu?
Gözükmedi gel.
Şimdi çıkış hakkında şöyle bir şey diyeceğim.
Hı, buradayım.
Boşluk geliyor.
Ee, hı.
Oraya gitme. Oraya gitme. Gel. Gel.
Oğlum geldi galiba lan. Aha gelmiş lan, gelmiş gelmiş.
Ablacığım yapma. Aa, hanımefendi lütfen yani daha yeni iyileştim.
İşte problem orada zaten.
Geliyor.
İyileşmemen gerekiyordu.
Daha yaralı kapanmadı ya.
Ya lütfen yapma bunu.
İyileşmemen gerekiyordu.
Bunu bana yapma yeter.
Ne oldu? Hayır şimdi ne oldu? Ne oldu?
Yapma işte olmadı olmadı.
Sen gel bakayım. Gel sen böyle.
Olmadı gelme taşıyamaz.
Demek öyle. Demek. Demek böyle ha? Demek öyle.
Ablacığım.
Beril Hanım.
Hayya.
Beril Hanım.
Huyya. Hayır. Beni kandıramazsın.
Yok mu lan Beril'in izlediği bir animeyi bilen yok mu? Sonunu
<laughs>
Aa iyi taktik lan.
Ha?
Ağzınızı kırarım.
Var.
Yok mu? Bırak söylerim vallahi. Ne yok mu?
Bak bak
Hadi görüşürüz.
Var mı?
bak. Bak bak bak.
Atla yabancı.
Isırıklar mısırıklar demek öyle ha. E iyi. Kapının bak dur şimdi bak.
Sanki tek kapı orası. <laughs>
Tam bir kapı daha var tamam.
Hangi isimdeyiz acaba şu an?
Boşluk neredesin lan? Şşt.
Kapıya gidiyorum abi. Kapı bulmaya çalışıyorum. Koşuyorum şu an.
La, sen, ben kapıyı bulamıyorum ki sen neredesin ya?
Ben de kapı arıyorum işte.
Senin yedi kafa.
Kapı arıyorum.
Boşluk sana moral vereyim. Özgür Gizem demiş ki vizelerden önce kapıda dağıtıyoruz.
Şu an iki şansınız var.
İyi yayınlar Panda Bey. Boşluğa selamlar.
Selamlar kendisine. Çok sevgiler.
Daha diri, daha güçlü hissediyor musun kendini şimdi?
Çok güçlü ve diriyim şu an.
Hadi bakalım.
Kapı bulabilsem çok güzel olacak.
Allah Allah. Oğlum oradaki kapı bir burada olması lazım.
Arkadaşlar zaten iki tane şansınız var. Niye zorluyorsunuz ki? Anlamıyorum.
Şşt, dur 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 boşluk dur.
<laughs>
Dur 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 dur.
Burada. Heh, Allah Allah tutun altına etsin. Allah ne muradım var.
Aha başladı yine.
Ah teşekkür ederim.
Yani,
Aa!
Anam anam dur dur ya hareket etme sanki sivilce patlatıyor.
anlayamıyorum.
Bir dur.
Hocam böbreğimi söktün.
La oğlum bir dur.
Hocam ne yapıyor?
Sesinizi...
Vallahi tokadı koyacağım ağzının üstüne.
Biri sen gel öldür lütfen. Bu işi gerçek çekti.
Evet.
<laughs> Benimki
Yürü hadi.
Gel gel.
acısızdı yani. Niye bu kadar kastırdınız ki?
Yo acılıydı ya.
Acıdı mı?
Astım beni ta omzumdan şeyimden, ensemden.
Yürü yürü. Duvardan takip et. O burada burada gel.
Oğlum bana bak.
Dön dön dön. Dön.
Oğlum geliyor galiba. O ne? Tamam tamam yok yok. Bizi taş sandı yürü boş ver.
<laughs> Olabilir, ben çok öyle kaçırıyorum ya.
Anam. La kırmızı o. Abo.
Aa, hadi görüşürüz. Aa kapı kapalı lan.
Boşluk ne yapıyor? Allah'ını sever. Aç kapıyı aç.
<laughs>
Mete!
Boşluk kapıyı aç. Boşluk git kapıyı aç. Ne yapıyorsun sen burada?
Canım. Ay Mete. Bak şeyin yanındasın, kancanın yanındasın kuzum.
Beri.
Gel buraya.
Beri.
Gel buraya.
Yaptığın iş işte kurban olayım.
Ama yani...
Şu lanet kapıyı açar mısın artık?
Hangi kapıya? Hayır! Git ya bir dakika. Lan niye bana doğru getirdin sen onu bana? Kaçıyorsun.
Oğlum ben kapının orada olduğunu bilmiyorum, bilmiyorum.
Yani... Bak bak.
Siyah siyah diye bağırıyordu.
Bak. Ha ne oldu? Ay ne oldu şimdi? Bir kapıyı açabildiniz. Sadece bir kapı.
Lan neredesin? Dur.
Burada.
Peki ya diğer kapı ne olacak? Onu da açıyorsunuz muhtemelen şu anda ya neyse.
Dur dur.
Ee,
Oğlum bir çat atamıyorum ya. Ha.
gel. Beni takip et ne olur. Lütfen beni takip et. Gel.
Ne olur lütfen tak.
Mete onu takip etme Mete.
Gel gel.
Abi bir de katile doğru koştu ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok yakın hissediyorum.
Böyle bir takip var mı? <laughs> Katile koştu ya.
Boşluk ne yapıyorsun abi?
Kapı arıyorum.
Lan kapı arkadaydı, açtım ya ben.
Açtın mı sen kapıyı?
Evet.
Aa.
Oho, beni takip et. Bak bu, bu da aç, bunu da açacak essin diye bu kapıyı da açacak.
Gel buraya gel.
Ceylan.
Ha burada işte, ben buradakini açtım, gel.
Nerede açtın ya?
Tamam hadi hadi.
Kapalı bu ya.
<laughs>
Şefik konuşmaya devam et abi.
<laughs>
<laughs>
Al.
Eee ondan sonra la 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 la.
Şu an nerede olduğunuzu biliyorum ama yetişebilecek miyim onu bilemiyorum.
<laughs> Birisi.
Yine içeri sıkıştırdın beni. Ben gideyim sen.
Sen gelme.
Şunda.
Beril gel ya. Ha?
Gel Beril gelsene. Beril bak buradayım, gel gel.
Beril.
Hadi görüşürüz Beril.
Hop hadi.
Hayda atla.
Hadi Beril.
Hadi bay bay.
Ama acı veri, acı vericiydi sonu.
<laughs>
Neyse kısmet. İki, iki de yetti bana be. Güzeldi. Güzel dövdüm valla.
Kurbanlık koyun gibi gittik biz ya.
<laughs> Ya bu
Vallahi.
Ben katil olacağım şimdi.
çocuk Tuna sizi kurtarmak için öldü.
Çok hırslandım şu anda.
Son nefesinde yanında bile değildiniz lan. Hiç utanmadınız.
Sen yerde yatıyordun, ben onu kaldırırken.
Kimse gelmedi ya. Gerçi ben zaten yarı yolda öldüm. O da şey oldu ama.
Hayret bir şey.